Sabit hızla yürüyen merdivenlerden çıkan Aslı'nın hızı yürüyen merdivenin hızının 4 katıdır. Aslı'nın yukarı çıkıp aşağı inmesi toplam 24 saniye sürmektedir. Buna göre Aslı'nın bu merdivenleri çıkma süresi kaç saniyedir? Yürüyen merdivenin hızına V dediğimizde Aslı'nın hızı yürüyen merdivenin hızının 4 katı olduğuna göre Aslı'nın hızına 4V deriz. Aslı yukarıya doğru çıkarken yürüyen merdivenlerin de yukarıya doğru çıktığını düşünüyoruz. Bu soruda net olarak ifade edilmemekle birlikte kitaptaki çözümden bu şekilde olduğunu anlıyoruz. Bu durumda Aslı'nın yönü ile yürüyen merdivenin yönü aynı olduğuna göre Aslı'nın hızına yürüyen merdivenin hızını ekleriz. Böylece 4V artı V'den Aslı 5V hızıyla yukarıya doğru çıkar. Aşağıya doğru dönerken yürüyen merdivenin yönü yine yukarıya doğru ve V hızında. Aslı'nın hızı da şimdi aşağıya doğru 4V hızında. Bu durumda Aslı'nın yönü ile yürüyen merdivenin yönü ters olduğu için Aslı'nın hızından yürüyen merdivenin hızını çıkarırız. 4V eksi V'den Aslı aşağıya doğru 3V hızıyla ilerler. Şimdi Aslı'nın yukarıya çıkarken ve aşağıya inerken iki durum içinde yol denklemini yazalım. Yola x dersek, yani yürüyen merdivenin uzunluğuna x dediğimizde yol eşittir hız çarpı zamandan çıkarken yol x, Aslı 5V hızıyla yukarıya doğru çıkıyordu. Çarpı yukarıya çıkma süresine de t diyelim. Aşağıya doğru inerken yol yine x, aşağıya doğru 3V hızıyla iniyordu. Çarpı toplam sürenin 24 saniye olduğu ifade edilmiş. Yukarıya çıkıp aşağıya inmesi toplam 24 saniye sürüyor. O halde yukarıya çıkma süresine t dediğimize göre aşağıya inme süresi de 24 eksi t olur. Eşitliğin sağ tarafındaki iki ifade de x'e eşit olduğuna göre bunları birbirine eşitleyebiliriz. O halde 5v çarpı t eşittir 3v çarpı 24 eksi t. Buradan v'leri sadeleştirebiliriz. 5t eşittir 72 eksi 3t'den 8t eşittir 72. Buradan da t, yani yukarıya çıkma süresi, yukarıya çıkma süresine t demiştik, 9 olur. Bizden de merdivenleri çıkma süresi istendiğine göre cevabımız 9 olur.
Bir konsol oyununda oynanan araba yarışında konsol tuşlarına basılmadığında araç sabit V hızıyla hareket etmektedir. Konsolda bulunan tuşlardan kırmızı olana basıldığında aracın hızı ilk hızına göre %50 artıyor. Mavi olana basıldığında aracın hızı ilk hızına göre %100 artıyor. Kırmızı ve mavi olanlara birlikte basıldığında aracın hızı ilk hızının 3 katına çıkıyor. Bilgileri veriliyor. Bu oyunda arabanın harekete başlamasından 4 saniye sonra kırmızı tuşa, 12 saniye sonra mavi tuşa ve 20 saniye sonra kırmızı ve mavi tuşlara birlikte basılıyor. Buna göre kırmızı ve mavi tuşa aynı anda basıldıktan 4 saniye sonra bulunduğu noktaya kadarki hareketinin ortalama hızı saniyede kaç metredir? Arabanın harekete başlamasından 4 saniye sonra kırmızı tuşa basılmış. Başlangıç anını B ile gösterecek olursak bundan 4 saniye sonra kırmızı tuşa basılıyor. Aracın herhangi bir tuşa basılmadığındaki hızının V olduğu ifade edilmiş. O halde başlangıçta V hızıyla gidiyor. 4 saniye sonra kırmızı tuşa basılıyor. Kırmızı tuşa basılmasıyla birlikte aracın hızının ilk hızına göre %50 artacağı ifade edilmiş. Aracın ilk hızı V olduğuna göre V'yi %50 artıralım. V'nin %50'si ki bu yarısı demek olur. V bölü 2 olur. O halde V'ye V bölü 2'yi ilave ettiğimizde kırmızı tuşa basılmasıyla birlikte aracın hızının 3V bölü 2 olduğunu elde etmiş oluruz. Aracın harekete başlamasından 12 saniye sonra da mavi tuşa basılmış. 12 saniye sonra bu noktada mavi tuşa basılmış olsun. Ve mavi tuşa basılmasıyla birlikte aracın hızının ilk hızına göre %100 artacağı ifade edilmiş. Aracın ilk hızı V idi. Bunu %100 artıracağız. %100 artırmak kendisi kadar artırmak demek olur. 100 bölü 100 sadeleştiğinde V olur. O halde V'yi V kadar artırırsak mavi tuşa basılmasıyla birlikte aracın hızının 2V olduğunu anlamış oluruz. Aracın harekete başlamasından 20 saniye sonra da kırmızı ve mavi tuşlara birlikte basılmış. 20 saniye sonra bu noktada kırmızı ve mavi tuşlara birlikte basılıyor. Kırmızı ve mavi tuşlara birlikte basıldığında aracın hızı ilk hızının 3 katına çıkıyormuş. İlk hızı V idi. O halde 3 katına çıkarsa aracın hızı 3V olur.
Bize kırmızı ve mavi tuşlara aynı anda basıldıktan 4 saniye sonra bulunduğu noktaya kadarki hareketinin ortalama hızı soruluyor. O halde tuşlara basıldıktan sonra 4 saniyede aracı hareket ettirelim ve işte bize bu yolculuğun ortalama hızı soruluyor. Ortalama hızı toplam yol bölü toplam zaman ile hesapladığımızı biliyoruz. Toplam yolu BK yolunu hesaplayarak başlayalım. Yol eşittir hız çarpı zamandan BK yolunda aracın hızı V ve bu arada 4 saniye boyunca hareket ettiğine göre bu aradaki yol hız çarpı zamandan V çarpı 4 olur. Artı KM arasındaki yola bakalım. Buranın tamamı 12 saniye. Bura 4 saniye olduğuna göre bu arası da yani KM arasındaki yolculuğu da 8 saniye sürmüştür. Bu aralıktaki hızı 3V bölü 2 olduğuna göre yine hız çarpı zamandan 3V bölü 2 çarpı 8 olur. Artı M ve KM arasındaki yola bakalım. Buranın tamamı 20 saniye. Burası da 12 saniye olduğuna göre bu araya da 8 saniye kalır. Bu aralıktaki hızı da 2V olduğuna göre hız çarpı zamandan 2V çarpı 8 bu aralıktaki yol olur. Artı son olarak burasında 4 saniye olduğunu yazmıştık. Buradaki hızı da 3V olduğuna göre 3V çarpı 4 de buradaki yol olur. Bölü toplam zaman. Toplam zamanında buraya kadar 20 saniye, buraya kadar da 4 saniye olduğuna göre 20 artı 4'ten 24 saniye olduğunu söyleyebiliriz. O halde burası 4V artı burası 8 ile 2'yi sadeleştirdiğimizde 4. 4 çarpı 3V'den 12V artı 8 çarpı 2'den 16V artı 4 çarpı 3V'den 12V bölü 24 olur. Buradan 4, 16, 32, 44V bölü 24'ten 44 ile 24'ü de 4 ile sadeleştirdiğimizde aracın ortalama hızını 11V bölü 6 olarak elde etmiş oluruz. Yukarıdaki şekilde gösterilen O merkezli dairesel bir park alanında başlangıçta A noktasında bulunan ve hızları sabit olan 3 koşucudan Ali gri renkli dairesel yol üzerinde B noktasına doğru, Berk sarı renkli AB doğrusal yolu üzerinde B noktasına doğru, Cem mavi renkli AC doğrusal yolu üzerinde C noktasına doğru koşmaktadır. Aşağıda bu üç koşucunun hareketleri boyunca parkın merkezine olan uzaklıklarının zamana göre değişiminin grafikleri verilmiştir. Buna göre bu üç koşucu ile grafikler arasındaki eşleşme aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Ali gri renkli dairesel yol üzerinde B noktasına doğru ilerliyor. Ali'nin yolu çemberin üzerinde gerçekleşiyor ki çemberin üzerindeki bir noktanın dairenin merkezine olan uzaklığının daima eşit olduğunu ve yarıçap kadar olduğunu biliyoruz. Ali bu noktadan geçerken çemberin merkezine olan uzaklığı çemberin yarıçapı kadar, yani R kadar. Bu noktadan geçerken yine çemberin merkezine olan uzaklığı çemberin yarıçapı kadar, yani R kadar ve bu noktadan geçerken yine çemberin uzaklığı merkezine olan uzaklığı R kadar. Bize de parkın merkezine, yani O noktası çemberin merkezine olan uzaklığının zamana göre değişiminin grafiği verildiğine göre Ali'nin merkeze olan uzaklığının hep aynı kaldığını, yani sabit kaldığını görüyoruz ki grafiklere baktığımızda bunun 3. grafikte olduğunu görüyoruz. Uzaklık daima sabit, aynı değerde olmuş Ali'nin yolunda olduğu gibi. O halde bu grafiğin Ali'ye ait olduğunu söyleyebiliriz. Berk'in sarı renkli AB doğrusal yolu üzerinde hareket ettiğini ifade etmiştik ki Berk sarı renkli yol üzerinde giderken çemberin merkezine giderek yaklaşmakta. Böylece merkezle olan arasındaki uzaklık giderek azalmakta. Tam O noktasına geldiğinde ise artık çemberin merkezinde olduğuna göre O noktasıyla arasında herhangi bir mesafe yok. Yani aradaki uzaklığa 0 diyebiliriz. Sonrasında B noktasına doğru ilerlerken çemberin merkezinden uzaklaşmakta, yani aradaki uzaklık artmakta. Seçeneklere baktığımızda birinci ve ikinci grafiğe bununla ikinci grafiğin uygun olduğunu görüyoruz. Uzaklık giderek azalmış ve tam bu noktada uzaklığın 0 olduğunu görüyoruz ki burası Berk'in çemberin O noktasında, yani merkezinde olduğu andır. Sonrasında uzaklık giderek artmış. O halde bu da Berk'in grafiğidir diyebiliriz. Cem'e baktığımızda Cem mavi renkli AC yolu üzerinde ilerlerken şu noktaya geldiğini düşünelim. Şöyle ilerliyor. Buraya geldiğinde merkeze olan uzaklığı bu kadar. Biraz daha ilerlediğinde merkeze olan uzaklığı bu kadar. Giderek yaklaştığına dikkat edelim. Hatta tam dik pozisyona geldiğinde merkeze en yakın uzaklığa gelmiş olacaktır. Biraz daha devam ettirelim. Giderek merkezden uzaklaşmaya başladı. Biraz daha devam ettirdiğimizde daha da uzaklaşıyor. Ve bu şekilde önce merkeze yaklaştığını, belli bir noktada en yakın pozisyona geldiğini, sonrasında ise giderek merkezden uzaklaştığını görüyoruz. Buna uygun seçeneğinde birinci grafikte olduğunu görüyoruz. Uzaklık giderek azalıyor. Burası en yakın olduğu an. Bundan sonra da yeniden uzaklığın arttığını görüyoruz. O halde bu grafiğin de Cem'in grafiği olduğunu söyleyebiliriz. O halde E seçeneğinde Ali 3. grafik, bizim elde ettiğimiz gibi Berk 2. grafik ve Cem de 1. grafik olarak ifade edilmiş. O halde doğru seçenek E'dir diyebiliriz.